Disgusting geliyorlar. Gel bunlara girelim. Yap kral. Şimdi Hindistanlıların galiba anladığım kadarıyla Hindistanlı olmak için, Hindistan vatandaşı olmak için öncelikle eldiven takman gereken hiçbir şeyde eldiven takmaman gerekiyor. Okey miyiz bunda Doğuş?
Gayet okeyiz.
Bir de elinin asla temiz olmaması gerekiyor. Yani
Evet. Son 4 saat içerisinde yemek hazırlamadan önce elini asla yıkamamış olman lazım.
yıkamayacaksın. Evet. Bence bu insanlar depresif insanlar. Olabildiğince hızlı hastalıktan ölmek için. Anladın mı? Yaşamayı çok sevmiyor adam. Olabildiğince diyor hızlıca ben hastalıktan öleyim. Nasıl? Oh, eliyle avuçluyor şifa.
Şifa şifa. Ustam, ustam şifa hazırlıyor.
Ustam.
<laughs>
Şöyle bir ağzını <laughs> peynir ya.
O ne lan? Oğlum kiriş mi kesiyor? Bu nasıl peynir o?
Bilmiyorum.
Kiriş gibi baksana.
Bence yani şey gibi bu artık. Ben anne sütünden falan <laughs> yapmış olabilirler peyniri. <laughs> Yani hiç sorun yok.
<laughs> Tövbe tövbe.
Yani gerçekten öyle bir şey olabilir. Hiç. Ustamın spesiyeli ne döktü? Mısır döktü. Okey. Abi kapa. Yok. Hayır.
O nasıl mısır lan kafam kadar?
Kapanmayacak bu. Şuna bak.
Oh ustam, oh ellerinle avuçla bakayım.
Oh kral.
Oh ay yere doğru bir de.
Avuçla reis.
Yere doğru atıyor bir de böyle.
Dur dur. Bu çirkinleşsin ya.
Kral dur çıkardı ekmekleri.
Ne sürüyor?
Kral dur.
Tereyağı mı o? Avuçla ekmeği reis.
O ne lan?
Avuçla. Hiç sorun yok.
Cem.
Arkada da Friends.
Cem sürüyor, cem sürüyor.
<laughs> Arkada niye Friends?
Yo hardal sürüyor.
Hardal mı o?
Hardal sürdü.
Bu ne?
Bu ne amma?
<coughs>
Şey yosun sosu herhalde bu ne?
Olabilir. Yosunlu falan bir şey olabilir.
Bu salçadır muhtemelen.
Arkada Friends şey yapmış adam. Reklamı yapmış.
Bu ne lan?
Oğlum bu ne hazırlıyor şu an? Sen kral ne hazırlıyorsun ya?
Şifa hazırlıyor ustam şifa.
Gerçek bir şifa bu ya bu arada.
Bunu içen şaman şaman oluyor direkt.
Oğlum baksana sürekli farklı bir obje, farklı bir... Ve böyle hiçbirinin ne olduğu hakkında en ufak fikrimiz yok ya. Şimdiden aşırı... <laughs> Baksana sürekli böyle tuhaf tuhaf, bu ne oğlum? Bu ne? Sürekli tuhaf tuhaf şeyler sıkıyor içine.
Bu ne lan?
Bir şey atıyor. Tükürüyor içine, onu böyle koyuyor falan. <laughs> Bak bu ne oğlum? Ne bu yani? Ne?
Bu krem şantiye benziyor ama.
<laughs> Çıkarıp işiyor içine böyle <laughs> birazcık.
Ya oğlum. Bu ne lan?
Böyle içine sümkürüyor. Bir burun deliğini kapatıp sümkürüyor içine böyle falan.
<laughs> Ya Irmak yürü git şuradan ya.
Oh! Bence doğal antibiyotik yaptı herif. Keçi kanı. Şey.
<laughs>
Oğlum bu Allah kahretsin, çok iğrenç bir şey yapıyor bu şu an ya. Koy koy. Evet. Çıplak elinle onun içine koy bir de onu, sonra değerlendirirsin reis.
Oh, dağıtıyor kral bir de bak.
Oh, dağıt dağıt.
Oh.
Kralın tırnağının içi simsiyah, farkında mısın? Küçücük kalan tırnağın içi de simsiyah zaten.
Tamam hadi hızlı geç, hızlı geç artık.
Oh. <laughs>
Kapatıyor, çift kat yaptı kral. Oradan da kapattı.
Oy. Avuçla avuçla. Oh.
O <laughs> Yandan sıva çektim.
<laughs>
<laughs>
Allah senin belanı versin. Dur. <laughs> Oh, sıva çekiyor bak bak. Oh. <laughs>
Oh.
Oh, çek çek.
Çek.
Oh. Çok güzel.
Oh, bir de yatıyor oraya.
Çok güzel. Bir de dayanamayıp bir de müşteriye teslim etmeden önce bir ısırık da alsın, tadı nasıl diyor ama <laughs> öyle versin.
Gel bir de ağzıma. <laughs> Biri chat'e şey yazmış, gel bir de ağzıma sıç yazmış.
Gel bir daha alsın gerçekten ya bu arada. Hah. O kral tost edecek bir de. Ha, pisliği öyle öldürüyor değil mi?
Oo, mikrodalgaya bak. Yok lan mikrodalga.
Mikrodalga değil. Yok, pisliği öldürdükten sonra tekrar tamamen avuçluyor oğlum bir de adam.
Oh. Hmm.
Hmm.
Oh.
Leziz. Yok, bu Hindistan'ın galiba arkada soundtrack'i çalıyor. Hindistan'ın soundtrack'i bence bu. Arkadaki.
<laughs> Metin 2 saat bırakıyor.
Tıt. Evet, soundtrack arkada o çalıyor. Böyle Hindistan'a girdiğin anda arkada dıt. Dıt çın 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 çın.
Sürekli korna sesi.
Do it for me, do it for me. Tıt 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 tıt. Oğlum bir tanesinin chatte canı çekmiş lan. Gideri var diyor bak. <laughs>
Nasıl gideri var ya? Oğlum o tereyağı ne sürdü amın?
Oh. Gerçekten. Oğlum bunlar niye böyle ya? Hayır bak, ortalama bir Hindistanlı'nın hayatı sabah kalkıyor. Bak o şey müziğine dım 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 nasıl buluruz onu? Neydi onun adı ya? Neyse. Bak sabah kalkış.
Anladım dediğini de bilmiyorum ha.
Indian street food yiyiş. Sonra şey var ya bir tane ölülerinin küllerini döktükleri denize gidip yıkanış. Duş alış. Var ya, neydi onun adı? Neydi o ya? Neydi o Indian River? River değil ya. Neydi onun adı? Ganj. Ganj. Ganja. Dur bakayım.
River diye mi geçiyor acaba? Ganja değil ya. India. Ganges. Tamam. Ganges River. Bak bu.
Ha dur dur buldum.
Bu buldum.
Bak bak.
Bak bak. Bak artık su pislikten, bak doğal su pislikten simsiyah olmuş. Neyi buldun?
Dur müziği açacağım ben sana.
<laughs> Adı ne? Adını söyle.
Bottan açsam olur mu buradan?
Ha aç aç buradan aç.
Dur bakayım.
Bak average bir Hindistanlı'nın hayatına bakacağız bak. <laughs> Hah. Dur botun sesini açayım biraz. Lan botun sesini. Lan. Hah. Dur lan.
Hindi'nin ses görüntüsü nerede oğlum?
Al. Al. Average bir Hindistan'ın hayatı. Sabah kalkış. Indian food iş.
Oğlum beni vermedin lan.
Al seni vermedim. Al. Dur. Dur dur. Ha, al.
<laughs>
Indian food iş.
Oh.
Oh.
Oy.
Ganj nehrinde yıkanış.
Millions of Hindus will be swimming in the Ganges. Millions of Hindus will be swimming in the Ganges this week for the annual Magh.
<laughs> Oğlum gerçekten atabilirsin botu. Average Hindistanlı ya.
Dur.
Mükemmel bir şey ya. Harika bir şey ya. Average Hindistanlı hayatı mükemmel bir şey gerçekten. Dur lan buraları geç. Ben yıkanış görüntüsünü istiyorum oğlum. Ver. Ya sus sus. Yıkanın.
<laughs> Yıkanın.
Yıkanın abi. Hep birlikte yıkanmalarını izlemek istiyorum. Buraya şimdi şey değil mi? Hem şey yapıyorlar. Hem buraya ölülerinin küllerini döküyorlar. Hem yıkanıyorlar içinde. Mükemmel. Çok değişik bir ırk Doğuş. Çok değişik bir millet gerçekten. Allah Allah. Dünyanın bir yerinde böyle bir topluluk var. Dünyanın bir yerlerinde. Değişik, bilmiyorum. Kıyafetlerini de burada yıkıyormuş. Çok iyi abi. Kaliteli. Osman K Prime'le abone olmuş aynı zamanda.